Bu caminin bir özelliği de yazın serin olması, kışın da sıcak olması.
Türkiye'nin en eski camilerinden biri olan Siirt'teki sekiz yüz doksan dört yıllık tarihi Ulu Cami, Kahramanmaraş merkezli depremlere karşı adeta meydan okuyor. Selçuklu hükümdarlarından Mugizettin Mahmud Emre ile bin yüz yirmi dokuz yılında camide meftun bulunan Şeyh İshak Hazretleri adına yaptırılan dokuz asırlık cami, Kahramanmaraş merkezli depremlere rağmen ilk günkü gibi vatandaşları ağırlamaya devam ediyor. Tarihi Ulu Cami'nin dayanıklılığıyla ve içerisindeki taşlar sayesinde yazın serin, kışın sıcak tutan mimarisinin en güzel örneklerinden birini oluşturduğunu belirten Cahit Kurt adlı vatandaş, herkesin Siirt'e gelerek tarihi Ulu Cami'nin içindeki manevi atmosferi görmesini istediğini belirtti.
Bu caminin geçmişi Selçuklara dayanıyor. Selçuklar zamanında ecdatlarımızın emeğiyle yapılan bir camidir. Bu caminin yani genellikle turist kesimleri çok çok ziyaret ediyor bu camiyi. Yani Siirt'te bulunan bu cami çok cemaati bayağı kalabalık olan bir camidir. Çok da cemaat tarafından sevilen bir camidir. Yani ben restore zamanında buradaydım, şahit oldum. Caminin altından dört koldan su birleşiyor. Yani yıllara meydan okuyan bir camidir. Şu anda da halen yani sapasağlam, çok böyle muazzam bir camidir.